Borsaya girdiğim zaman adam eliyle böyle iterdi. Sanki adamın cebinden zorla para alıyormuş gibi. Bırak bilgi vermek. Hatta bizim bir hacı arkadaş vardı. Ya dedim, madem dördüncü Vakıfban'da satılıyormuş dedim hisseler dedim. Ben dedim seni götüreyim oraya, yemeğini vereyim dedim. Ondan sonra şeyini yapayım dedim. Bana yanında arkadaşlık yapacağım dedim. Ona bile gitmedi. Riskli iş dedi. Bu dedi. Ben dedi kağıt aldım dedi. Zarar ettim dedi. Ben de Allahu Teala şey yaptı işte. Gittim 90 bin lirayla girdim. İlk alışım gübre fabrikaları. 1450 liradan bugünkü hatırlıyorum. Çukurova Elektrik 1450 liradan aldım. Çelik halatı 1900 liradan aldım. Aradan 3-4 ay geçti. Şimdiki gibi böyle borsa günlük yayın yapmıyordu. Gittim o aracı kuruma, aldığım aracı kuruma sordum. Nasıl bu para diyorum filan dedim. Ondan sonra o dedi 1900 lira aldığım çelik halatı get 15 bine alırım dedi. Ulan nasıl bir şey dedim. Bankaya bir para koyuyorsun dedim. Ondan sonra Çukurovalar 30-40 bin 50 bin lira gitti. Yavru veriyor bir de. Hele o klimasan 2800'e klimasan alıyorsun. Ulan aynı sene %250 bedelsiz veriyor, %250 temettü veriyor. Ulan nasıl bir şey dedim bu. 110 bin lira çıkıyor. Ulan bambaşka bir şey oldu. Bambaşka. Eskilere bir şey sordun mu? Biz yeni borsaya